Evet Ziya dayı. Ziya Ertürk. Köyümüzün yaşlarından Ziya Ertürk. Ziya dayı, biraz kendini anlatır mısın?
Ben 1937 doğumluyum. Yaylalı'da doğdum. 1953'te de Nimri köyüne geldim. 53'ten beri de buradayım. Yaşım olmuş benim 85. 84-85.
Yani bize anlatacağın bilgiler 85 yıl artı eskiler.
Siz eski.
Ne kadar zamanın bilgileri sence?
Ben konuştuğum zaman hep yaşlılarla konuşurdum. O yaşlarında sözlerini aldığıma göre ikisini bir araya getireyim. 150 senelik laf konuşuyorum. 150 senelik. Çünkü onların da bütün söyledikleri hatırımda.
Sen köye geldiğinde köy kaç nüfusuydu aşağı yukarı yahut da kaç haneli bir köydü?
Köy o zaman işte 90-95 ana. He. Herkes boş ev yoktu, boş ev yoktu. Boş ev yoktu. 100 talebe çıkardı. 100 talebe. Ondan sonra köylü dağıldı. Hep gurbete çıktılar. Köyün esas gidişatı da bozuldu. Çünkü millet gidince kimse kalmadı. Biz eskiden toplanırdık. Yanımıza bir adam alırdık, yaşlı adam. Ben de beraber köyü gezerdik. Ev ev yarın Akbaba'ya çıkılacak. Kurban var. Herkes bulgurunu, tuzunu alan oraya gelsin.
Şimdi Ziya dayı, istersen bu Ağbaba'dan önce Nimri köyünde kaç tane ziyaret yeri var? Onu bize açıklarsan bir.
Nimri köyünde 3 tane ziyaret yeri var. Akbaba, Dalarcıt, Abbasdede. He, bu 3 tane var.
Bu Dalardıç için bir hafıza kaybı var gibime geliyor. İnsanlar Gülhane ile Dalardıç'ı karıştırıyorlar.
Yok, yok.
O konuda bize bir bilgi verir misin?
Gülhane yol. Oradan Bayındır yolu geçer. Gülhane, mesela oradan biri çıktı mı? Gülhane'den gelen var. Dalarcıt'tan demezler. Dalarcıt Buradan giderken solda, tam solundadır. He.
Tam uçta çok güzel bir ardıç ağacı var orada.
He. Hallagil'in, Hasan'ın bahçesinin başındadır, üzerinde. Tam tepenin üzerindedir.
Peki Dalardıç senin tanıdığında nasıl bir yerdi? Bize biraz tarif eder misin? Ne vardı orada?
Dalarcık büyük bir ağaç, dala ağaç, ardıç ağacı. Zamanında bakılmamış dibi körlanmıştı. Dibini iki arkadaş, yani iki tane işçi olarak gittik, temizledik. Ondan sonra kurbanlar orada kesilirdi. Yemek orada pişer dağılırdı. Benim zamanımın işi.
Yani adak olduğunda oraya adak verenler gidip kurbanlarını orada kesiyorlardı.
Ha, adak veren gider keserdi. Köy kurbanı kesilmezdi orada. Adak kurbanı. Oraya keserlerdi.
Evet.
Köy kurbanını Akbaba'ya çıkarlardı.
Peki nasıl bir yerdi Dalardıç? Yer olarak nasıl bir yer?
Düz, düz bir yer. Düz bir yerde, düzde.
Ha.
He, düz bir yerde. Yanında ufak tefek kardeşler de çok.
Ne vardı? Yerde ne vardı? O taş yığını, çağıl.
Çağıl var.
Evet.
Oraya çağıl toplamışlar. Giden işte çağılı toplamış. Hatta böyle derler. Allah benim dileğimi ver. Kaç tane nüfus küfleti var? 5 tane. Beşine de 5 tane taş koy oraya. Hele hele o çağıl yıkılmıştır oraya. Onu bir anene şey yapmışlar. Akbaba'daki gibi.
Yani oraya giden de oraya taş bırakırdı o çağılın üzerine.
He, tabi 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 tabi.
Adak dilek dilerdi.
He, direkt girerdi. He,
Ağaca çaput bağlardı.
bağlardı gelirlerdi. Kurbanını keserdi adam gelirdi.
Niye bez bağlarlardı ardıcı ağacına?
Ya işte bir çim tutmuş onu. Yani kendisi unutulmasın. Allah'a bir dileği var. Ya Rabbi bu bezi bağlıyorum buraya. Hiç de nişan ver yana. Benim istediğim dileği ver ya Rabbi. Allah'a yalvarırlardı. He.
Buraya ne kadar zamanda bir gidilirdi?
Ya.
Bir zamanı yoktu herhalde. Bir ha.
Yok, adak oldukça.
Adak olunca gidilir.
Senin adağın var, benim adağım var. Giderlerdi.
Sen şey diyordun, bazen insanlar gidip orada o ağacın dibinde oturuyorlardı.
Tabi, tabi. Orada oturuyorlardı mesela. Ben Feyzi dayının orada kitap okuduğunu görmüşüm. Feyzi dayı gelirdi orada, oturdu kitap okurdu. Derdi ki burada bir zat yatıyor ama kendisi meydanda yok. Yeri de belli değil derdi. Esas yeri bura. O
Peki köylü orada bir Ağbaba'daki gibi ayin yapar mıydı?
yok.
Yok.
Orada yap.
Kurbanını keserdi.
He, kurbanını keserdi. Yemeğini yapardı. Ya etini dağıtırdı orada gelirdi.
Anladım.
He.
Peki Abbasdede için ne diyeceksin?
Abbas dede için de Çok nadir giderlerdi kurban oraya. Çok az giderlerdi. Hani ya, Akbaba'yla Dalarışıt burada ya. O da aşağıda. Giden de olurdu, giden olurdu. Oraya da kuzu, koyun, koç götürür keserlerdi. He.
Peki orada da gene bir taş yığını, kulluk yahut da ziyaret kulluğu, çağıl vardı.
He. He. Zaten mezar yeri gibi yapmışlar. Gelen çağıl atmış, atmış, atmış. Benim boyumda çağıl olmuş orası.
Evet.
He.
Üzerinde bir ağaç vardı onun.
Bir artış ağacı kurumuş.
Evet.
Hale de durur belki de üzerinde.
Yok, durmuyor. Gittik baktık.
Durup durmuyor mu?
Herhalde şimşek vurmuş galiba.
He.
Simsiyah olmuş yerlerde parçası vardı.
He. Yani daha ağacı, kuru ağacı duruyordu orada.
Evet, evet.
He.
Orada neler yapılıyordu? Gene aynı şekilde yani Dalardış'taki gibi bir...
Ya atak kesilirdi, bir dua okunurdu. Gelirlerdi işte. He.
Evet.
Orada yemek yapmazlardı.
Tamam.
He, orada getirir lokmayı dağıtırlar.
Orada kesip gelip köyde dağıtım yapıyorlar.
Dağıtırlardı he. Orada dağıtırlardı.
Tamam. Peki Ziya dayı, bundan sonraki aşama
He.
Ağbaba kurbanı, yani köylünün topluca yılda gittiği, hep birlikte gittiği, orada toplu kurban yaptıkları yerde.
Akşama
Bunu köyden itibaren anlatabilir misin? Köyde ne oluyordu mesela?
köyde işte mesela yarın kurbana çıkılacak. Köyün bekçisi çıkardı bir binanın üzerine, tellal çağırırdı. Herkes duysun. Yarın Akbaba'ya gidilecek. Kurbanımız var. Ununu bulgurunu alan oraya çıksın. Gelemeyenlerin de yemeğini gelenler getirirdi, verirlerdi. Akbaba'ya çıkarlardı. Kurban kesilirdi.
Peki nereden çıkılırdı Akbaba'ya?
Gökhan uçağını yukarı, dağa yukarı, düz, yol yok.
Düz gibi.
He.
Bir de herhalde karşıdan,
Bir de karşı başından hele çıkarlardı oralardan da hayvanlarla yüklerlerdi, su götürürlerdi.
ya daha eğilimli olduğu için oradan götürüyorlar.
He, biraz düz olduğu için.
Evet.
He, oraya.
Yukarı insanlar çıktı Gögeluşan'dan.
He, çıkarlar, tam o çağalın oraya çıkarlar.
Ağbaba'nın tepesine geldiler.
Bazısı taş atmaz, bazısı da taş toplar oraya kor. Kendi dileğini diler, gider ağaçlara niyaz olur. Millet toplanır oraya.
Yani o çağılın yahut da ziyaret kulluğunun yanından geçen insanlar inancı gereği o taşın taş yığının üzerine kendi taşını da eklerdi.
Tabii, he. Bir taş koyuk. Kaç tane korsa, kaç tane ise, kaç tane taş korsa.
Sen koyar mıydın mesela?
He, ben de kordum.
Evet.
Ben de atardım.
Ne anlatırdın? Ne söylerdin orada?
Atardım taşı, ya Rabbi. Sana dua edeyim. Buraya gelen ey kimselerin hürmetine, Akbaba'nın hürmetine, Çağımı çoluğumu kimse muhanete muhtaç etmeyesin. Sağlık veresin. Milletime, devletime, köyüme, insana bütün sağlık veresin. Bu dileği dilerdim. Taşlarımı oraya koydum.
Sonra meşe ağaçları var. Meşe ağaçlarını ben çok gördüm. İnsanlar gidiyorlar, üç sefer öpüyorlar, niyaz ediyorlar. Onu da anlatır mısın? Nasıl oluyor bu iş?
Meşe ağacına gider. Üç defa öpen de olur. İki elini sürer. Kendi yüzüne üç defa sürter. O da olur. Yani illa öpmek şart değildi. He. Onun için Akbaba'nın taşın dibinde derlerdi ki Akbaba buraya düşmüş. Eski büyüklerimiz. 85-90 yaşındaki adamlar. Oraya oturmazlardı. Ayakta durur dua ederlerdi. Yani bir Fatih okuyan geçerdi orada. Ondan sonra geçerlerdi. Kurban kesilir. Kurban indirirler. Kurbana dua okurlar.
Bir dakika, bir şey daha soracağım. Ağaca niyaz ederler dedin, değil mi?
He.
Bu orada benim zamanımda 5 tane meşe ağacı vardı benim çocukluğumda. Belki senin zamanında daha fazla vardı.
6 taneydi.
6 taneydi.
Biri kurudu.
Bunların hepsini tek tek niyaz edilir miydi?
Hepsini, hepsini. Ayrı ayrı.
Ha. Ayrı ayrı niyaz ederlerdi.
Ayrı ayrı ayrı. Hem de niyaz ettikleri zaman şunu söylerlerdi. Ya Rabbi buraya gelen iyi kimselerin suyu hürmetine sana niyaz oluyorum. Ağaca derlerdi. He.
Peki bu ağacı niyaz ederken bir dilek söz konusu mu?
Allah'tan dilediğini diler zaten kendisi için, milletine, köyüne, bütün insanlığa hizmet. Allah kötülüklerden uzak etsin. He. <clears throat>
Şimdi o ağaçların altında cüfher dediğimiz bir kırmızı bir toprak vardı.
Toprak vardı.
Onu anlatır mısın bize?
Bazı da onu alan olur evine getirirdi. Sandıklara korlardı.
Niçin?
Yani bir bereket, bir bereket diye onu öyle anlarlardı. Bazıları da alırlardı, dudağına dokundururlardı, ağzına.
O niye peki Ziya dayı?
Ya işte oranın suyu hürmetine.
Yoksa bir sağlık mı acaba?
Sağlık istiyor ya zaten. Allah'tan niyaz. Oranın toprağını da alıp dudağına dokundururdu, ağzına diline dokundururdu. Evet.
Peki meşe ağacının pelitlerini de herhalde getiriyorlardı.
Belitlerini getirirlerdi. Herkes sandığına kor, bavuluna kor. İstanbul'daysa İstanbul'a götürür. Atmazlar dile kötü yere atmazlar.
Yemek için de yapmazlardı. Daha çok gene
Tabi yok. Zaten bırakmazlardı. Her giden toplardı kalmazdı.
o da aynı cüfher gibi bir eve bereket getirsin, insana şans getirsin.
He, tabi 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 tabi. Tabi tabi tabi. Hatta getirirlerdi. Evdeki Un petekleri vardı. Onların içine birer tane indirirlerdi. Bereketli ola diye.
Peki gene bu ağaçlardan devam edelim. Ağaçlara da bez bağlıyorlardı. Ben hatırlıyorum çok bez bağlarlardı bütün o meşe ağaçlarına.
Bez bağlarlardı herkes.
Onu anlatır mısın bize?
Onu bez bağlarlardı herkes. Kendi niyetine göre ne isterse ona göre bağlarlardı. Herkes, her adam bağlamazdı. Yani insanın çoğu çocuk kadın bağlardı.
Kadınlar bağlarlardı. Yani direkte bulunurlardı.
Dilekte bulunurlar, bağlarlar.
Ne tür dileklerde sence bulunuyorlardı?
Ya işte çocuklarım sağ ola. Allah kısmetimizi veresin Allah. Buralara gelen iyi kimseler için burada yatan Akbaba'nın su hürmetine herkes dua eder. Hatta bir elini de böyle sağ tarafa uzatır. Akbaba, Abdülvahap da işitsin sizlerin su hürmetine. Böyle de eden vardı.
Peki bu bezlerin bir rengi söz konusu muydu yoksa herhangi bir renk koyuyorlar mıydı?
Yok. Hangi renk olursa olsun.
Evet.
Hangi renk olursa.
Yani köyden götürürlerdi o zaman.
He, köyden götüredi. Bez bağlarlar, iplik bağlarlar.
İple bağlıyorlardı.
He, bağlarlar.
Peki ondan sonra kurbana geçiliyordu herhalde.
Kurbana geçilir, kurban kesilir. Kurbanın başında dururlar. Göklerden indi ferman. Budur dertlere derman. İsmail'e inen kurban. O kurban bu kurban. Kabul buyurasın ya Resulallah. Bismillah. Kesilir.
Hayvan kesiliyordu.
He.
Dede bir dua okuyor muydu kurbana?
Dede dua okur. 12 imamlar okur üzerine.
Hayvan için.
He. Yemeğine de dua okunmayınca yemek dağılmaz.
Peki bir şey daha soracağım Ziya dayı. Bu kurban kesildiği zaman genellikle kurbanın kanından hani tam akmışken böyle parmağı alınıp alnın tam böyle iki kaşın arasına bir işaret konurdu.
Hep alnının çatına. He. Alnının çatına vururlar.
O nedir o?
Nedir o? Yani İsmail peygamberden kalma. O kan işareti oradan. He, İsmail peygamber İbrahim Aleyhisselam kurban adadı ya. Göklerden geldi bir koç. Kesildi koç, kesildi onun kanından. Alnı çatına işte sürdüler. Allah-u Teala'dan nida geldi. İbrahim kurbanın kabul oldu. He.
Peki ondan sonra yemeği kim yani bulgur ve etli bulgur yapılıyordu.
Bulgurlar toplanır. Hepsi bir araya gelir. Kazanlar kurulur. Yemeği de yapan benim. Köynek kolu Hasan. Hasan dayı. Yapıltırın oğlu Hasan dayı.
Biz üç kişi bunlar.
Siz yemeği pişiriyordunuz.
Hep bunlar da millet de gider halka tutarlar. Dede orada bir Allah Allah eder.
Yani ondan sonra yani baştan yemek pişerken yemeği bırakırsınız.
Yemek pişerken. He, he, Allah, he, tabi tabi, he, dışarıdan da gelir.
Diğer oraya gelen insanlar, köyün bütün o insanları,
Yabancı köylerden de gelen olur.
tamam, o insanlar topluca
Orada Allah Allah ederler.
bir araya geliyorsunuz, yuvarlak oluyorsunuz.
Tabi tabi tabi. Böyle bir halka çevrilir. Orta yere dede oturur.
Dede kimdi? Senin Koca dede ortaya oturuyordu.
Dede koca dede. He, eğer koca dede yoksa Feyzi dayı.
Fevzi Önen.
He, Feyzi Önen. O okurdu.
Peki duayı okurdu. İnsanlar ne yapardı?
Allah Allah, elleri dizlerinde, elleri köküzlerinde Allah Allah ederlerdi. Bu sefer hepsi birden secde eder, kalkarlardı. Bazı da yağmur birden yağardı. Yemeğimiz orada kaldı bir defa. Yağdı yağmur. He.
Peki koca dede duasını okuduktan sonra, evet, koca dedenin olduğu zamanlar, yani hazır bulunduğu zamanlar, arkasından koca dede deyişler, demeler okur muydu?
Tabi 12 imamlar okurdu, beyitler okurdu.
Duaz İmam.
Okurdu he. Duası imam okurdu. Sema dönenler de olurdu.
Ha.
İçinde sema dönenler de olurdu.
İnsanlar coşar mıydı?
E tabi coşardı canım, kendisinden vazgeçerdi. Öyle vardı ki insanlar.
Yani orada bir şeyden sonra, duadan sonra
Çok şenlik olurdu duadan sonra. Herkes sanki uçacak. O yemek dua okunacak.
esereyenler olurdu, öyle mi?
Esren tabi herkes çantasını kabını açacak. Herkes yemeğini alacak. Köyde gelemeyen oldu mu onu yemeğinde sen ben öteki getirecek, verecek.
Yani yemek piştiği süreç içerisinde ki bunlar çok büyük kazanlarda pişiyordu.
E tabi eve getiren de olacak, orada da yenecek.
Anladım. Bu sürede o zaman halka olup insanlar orada duayı dinliyorlardı, katılıyorlardı ve müzik oluyordu.
Tabi.
Yani dede sazıyla deyiş okuyordu.
He. Tabi. Diş. Bu sefer de yemek yendi mi, bu sefer de yemek duası okunurdu.
Evet, anladım.
He. Okunurdu. Millet dağılırdı gelirdi. Sanki haca gitmiş millet.
Evet, evet.
Ele yani sevinçli gelirdik.
Peki şey olmadığı zaman, yani koca dede olmadığı zaman Fevzi dayı okurdu duayı.
Feyzi dayı var. He. Feyzi Önen.
Bu bir anlatımda köylerimizden biri diyor ki biz testiyle su getirirdik. Fevzi dayı o suyu gökyüzüne serperdi diyor. Bunu hatırlıyor musun?
Yağmur yağa diye.
Ha, yağmur yağsın diye.
Yağmur yağa diye.
Yağmur duası sırasında o zaman.
He, yağmur duasında suyu avucuna dökerik böyle seper havaya.
Anladım. Peki niye Fevzi Önen? Niçin Fevzi Önen?
Feyzi Önen bütün Ehl-i Beyt'in 12 imamların, bütün duası imamları bilen bir kişi. Dese ki Ziya sen oku ben bilmiyorum. Öteki oku okuyamaz.
Ama aileden de gelen bir şey var herhalde.
Ailede babası hafız.
Hafız tabii.
Hafız.
Oradan gelen.
He, hafızın oğlu.
Evet. Peki şimdi Ağbaba'ya hangi dönemler niye yani hangi dönemlerde çıkardınız mesela?
Bir yazın çıkardık. Mayıs. Kıştan kurtulduk. Yani bir sevinçle. Bir de Haziran'da çıkarlar. O da herkes bağına bahçesine, otuna dağılsın diye. He.
İki sefer köy kurban olurdu.
He, iki sefer.
Toplu kurban, toplu ayin olurdu yani.
Aynı.
İkisinde de aynı işler yapılırdı.
Aynı. Aynı.
Yani oraya çıkılırdı, çağla taş konurdu, oradan ağaçlar öpülürdü, niyaz edilirdi, pelitler toplanırdı, cöfer alınırdı ve halka olunup bir dua konurdu.
Tabi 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 tabi. Tabi tabi. Hepsi. Tabi tabi tabi. Tabi. Tabi.
Mayıs ayında kıştan çıkış, baharın gelişinin müjdelenmesi.
Çıkış. Ev müjdelenmesi. Haziran'da da herkes işine gücüne, tarlasına, tümüne, bahçesine başlar.
Yani bahçeye, bağa, ota gitmeden bir ayin yapılıyordu.
He, ayin yapılır ki, he, de yok, yok.
Yani ondan önce çıkılmıyordu değil mi?
Kimse ota gidemez, kimse bir yere gidemez. Bu olacak, herkes dağılacak.
Bu inançlarından dolayı değil mi? Yani keyfi bir şey değil.
Tabii, tabii, tabii.
Yani biliyorlar ki ota giderse belki...
Tabii, zaten millet onu gözlüyor. Haziran gele ki, dua okuna ki, herkes dağıla.
Evet.
He. Evet.
Tamam Ziya dayıcığım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Siz de sağ olun, eksik olmayın. Allah bu günlerden ayırmasın. İyi günlerden milletimizi, devletimizi, bütün dünyaya şu hastalığı, pis hastalığı üzerimizden atsın ya Rabbi. Benim duam da bu. He.
Teşekkür ederim Ziya dayıcığım. Sağ olasın. Çok güzel bir şahitlik oldu.
Ben de sizlere teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben de sizlere teşekkür ederim.